Anneler doğurur. Babalar da genellikle bütün evlatları için rol model olurlar. Bir baba oğluyla, oğul babasıyla neden görüşmez? Şimdi size Orhan Bey'le tanıştıracağım. Bakalım Orhan Bey kimden, neden bir şans istiyor? Gelin hep birlikte dinleyelim. Rahatsız olmayın lütfen, oturun.
Estağfurullah.
Buyurun, buyurun lütfen. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ayşegül Hanım.
Nasılsınız Orhan Bey?
İyi diyelim, iyi olalım.
İyi olalım.
İyi olma umuduyla sizin yanınıza geldim. İnşallah iyi olacağım.
Programımıza başvurdunuz. Şimdi neden, kimden bir şans istiyorsunuz? Anlatın, seyircilerimiz de duysun.
Ben oğlumla görüşmek istiyorum.
Oğlumuzla.
Ona ve annesine çok büyük haksızlıklar yaptım. Biliyorum benimle görüşmek istememesi çok normal, çok haklı. Ama ben de gençtim, cahildim.
Eşinizin ismi neydi?
Yadigar.
Yadigar. Nasıl evlendiniz Yadigar Hanım'la? Oradan başlayalım.
Yadigar'la nasıl evlendik? Ya evlenmen lazım dediler, evlendim. Çünkü köy yerinde 19 yaşını doldurmuş bir insanın artık evlenme yaşı gelmiştir gözüyle bakıyorlardı. Evlendik.
Evlenmen lazım dediler, evlendiniz.
Evet, eve kadın lazım dediler.
Yani gönüllü değildiniz siz bu evliliğe. Bir kere çok gençmişsiniz zaten.
Tabii ben çok gençtim.
19 yaş nasıl bir yaş yani?
Evet, evet, evet. Bir de üstüne üstlük ben içine kapanık bir çocuktum. Yani çocukluğumda öyle kızlarla pek fazla konuşmaya cesaret edemezdim. Hatta kekelerdim. Abim daha cevvaldi, daha yırtıktı. Bana abim kadınlar erkekler için yaratılmıştır, erkeklerin hizmetine adanmıştır demişti. Büyüklerim de evlenmen gerekiyor dediler ve evlendim.
Kadınlar erkekler için yaratılmıştır, erkeklerin hizmetine adanmıştır.
Evet. Evet.
Duydunuz değil mi? Siz bu kafayla evlendiniz yani.
Evet, bu kafayla evlendim.
Yadigar Hanım kaç yaşındaydı? Büyük müydü, küçük müydü sizden?
Yok, aramızda çok fazla bir yaş farkı yoktu.
Yaş farkı yoktu.
O da 17 falandı, öyle hatırlıyorum.
17.
17. O da çocuktu.
Henüz
<laughs> O da çocuktu.
17 nasıl bir yaştır ya?
Ya Yadigar'ın da abisi evlenmesi gerekiyormuş. Dolayısıyla başlık parası lazım. Benim babam da başlık parasını ödedi. Evlendi.
Sonra
Bir sene geçmedi çocuğum oldu. Bu arada benim babam Almanya'da uzun yıllar çalıştı. Oradan aldığı paralarla köyde arsalar aldı. Sonra abim Almanya'ya gitti. Onun topladığı paralarla da İstanbul'da bir arsalar aldık. Onlara ev yaptık. Oğlum oldu. İşte onunla geziyorum, oynuyorum.
Erol.
Erol, Erol.
Erol değil mi? Öyle söylemişsiniz.
Ama açıkçası eşim evin hizmetinden başka pek ilgimi çeken bir durum değildi. Sadece çocuğumla vakit geçiriyordum. Dedim ya, ben de çocuktum. Bir sevgi, bir aşk olmadı.
Ah işte böyle durumlarda ebeveynler bence çok dikkatli olmalı. Her nerede yaşıyor olursanız olun. Metropollerde biraz daha az ama Anadolu'da hala var. Yani çocuk yaşta çocuk evlendiriyorsunuz. Sonra vay efendim bunlar niye mutsuz oldu? Vay efendim ayrılıklar niye var? İşte bundan var.
Sonraları İstanbul'daki evleri kiraya verdik. Abim, babam, hanımlar İstanbul'a gidiyorduk. Hanımlar alışveriş yapıyordu. Biz de abimle günümüzü gün ediyorduk.
Günümüzü gün ediyorduk derken.
Geziyorduk, eğlence yerlerine gidiyorduk. Bu arada hanımlar da alışveriş yapıyorlardı. Hani onları biraz dış dünyaya alıştırıyormuş gibi davranıyorduk ama asıl amaç bizim orada gezip tozmamızdı.
Özgürlüğünüz için onların alışverişi sizin işinize yarıyordu.
Aynen. İşimize yarıyordu, evet.
Oğlunuz olduktan sonra oğlunuzla aranız nasıldı?
Çocuk büyümeye başlamıştı. Babaannesi, dedesi vardı. Ben hani aynı evde büyüdüğümüz için çocukla öyle çok fazla bir duygusal bağ kuramadık. Benim
Aynı evde büyüdüğümüz için dediniz. Oğlunuzla beraber mi büyüyordunuz yani?
Hayır, öyle tabii yani ben de öyle sayılır.
Öyle bir nevi evet, siz de çocuk.
Bir nevi öyle çünkü benim gözüm dışarıdaydı. Abimle İstanbul'a gittiğimizde oradaki yaşantıyı görünce köyde kalmak istemedim. Sonra amcamla babamın Almanya geçmişleri vardı. Evdekiler de benim İstanbul'da gözümün açıldığını, artık daha iyi birey olduğumu düşündüler.
Almanya'ya mı gittiniz?
Almanya'ya gittim. Almanya'da ilk başta biraz bocaladım açıkçası. Çünkü oradaki kadınların, kızların çok affedersin sanki çıplak geziyorlardı. Önce bir garipsemiştim.
Ne kadar çok kadında kızda kalmış aklınız.
Maalesef haklısınız.